Tepe noktası R'ye K olan bir parabolün. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Türevin uygulamaları konusunun onuncu hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda arkadaşlar aşağıda orijinden geçen ve tepe noktası K'ya eksi bir olan y eşittir f türev x parabolünün eğrisi verilmiştir. Dikkat edelim, f türev x verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Öncelikle arkadaşlar f türev x'in denklemini yazmak istersek tepe noktası formülünü kullanacağız. Ancak k'yı vermemiş. Parabol olduğu için arkadaşlar şunu hatırlayalım. Simetriktir ve tepe noktası parabolü iki eşit parçaya ayırır. Par- e, parabolün köklerinin simetri eksenine olan uzaklıkları da eşit olacağı için burası dört ise arkadaşlar buranın x değeri iki olacaktır. K'nın değeri ikidir yani. O halde yazalım. T ikiye eksi bir olacaktır. Bizim fonksiyonumuz şu şekilde bir fonksiyondur. Hatta şunu da tekrarını yapmış olalım. Tepe noktası R'ye K olan bir parabolün denklemi a çarpı x eksi R'nin karesi artı K'dır arkadaşlar. Şuradaki K'lar karışmasın. Bakın bizim burada R olarak verilmiş olan K formülümüzde R olarak verilmiş. Ee, şöyle yapalım. Bizim fonksiyonumuzu yazacak olursak arkadaşlar a çarpı x eksi R dediğimiz K yani iki. Artık şunun yerine iki yazalım. ikinin karesi artı K dediği de arkadaşlar ordinatımız, tepe noktasının koordinatının ordinatı e, K olarak verilir. Yani eksi birdir. Onu da şuraya yazacak olursak eksi bir olarak yazacağız. Bu neye eşittir arkadaşlar? Bu fonksiyon bizim türev fonksiyonumuza eşit. Peki biz buradan a'yı nasıl buluruz? Geçtiği noktaları kullanarak arkadaşlar sıfıra sıfır noktasından geçtiğine göre x yerine sıfır verdiğimizde sıfır eşit olacak. sıfır eksi ikinin karesi eksi bir eşittir sıfır. Buradan da dört a eşittir bir ve a eşittir bir bölü dört bulunur. Buradan da arkadaşlar denklemimizi yazalım. bir bölü dört x eksi ikinin karesi eksi bir. Bu da şudur arkadaşlar. bir bölü dört çarpı x kare eksi dört x artı dört eksi bir. bir bölü dört x kare eksi x Artı bir eksi birden sıfır olacak. Yani sadece burada bir x olacak. Bizim türev fonksiyonumuz buymuş. Şimdi bu denkleme bakarak arkadaşlar fx fonksiyonunun artan ve azalan olduğu aralıkları belirleyelim. İşaret tablomuzu çizelim. sıfıra dört artı eksi artı artan azalan artan olacaktır arkadaşlar. Bu bizim fx fonksiyonumuzun artan ve azalan olduğu aralıklar arkadaşlar. Şimdi birinci ifadeye bakacak olursak f türev x'in daima artan olduğu en geniş aralık ikiye sonsuz denmiş. Bu f türev x arkadaşlar. Yani sadece bu grafiğe bakarak yorum yapabiliriz. Fx'ti bu. Bu fx'in yazalım. Bu fx'in artanlığı azalanlığı. Bize buradan f türev x ile ilgili yorum yapmamız isteniyorsa grafiğe bakacağız. Bakın ikiden, şurayı iki bulmuştuk. ikiden sonsuza kadar artan olacaktır. Doğru bir ifade yani bu. İkinci ifadede arkadaşlar f türev x'in mutlak değeri alınıyor. Yani bunun grafiğini mutlak değerle çizecek olursak arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Negatif kısmın simetriğini alıyoruz. Şurası artık iptal oluyor. Burası da arkadaşlar bu şekilde tanımlanan gx'in daima artan olduğu en geniş aralık istenmiş. Bu artık e, gx fonksiyonu. Yani sonuçta bu grafik gx'e ait olsun ve bunun artan olduğu aralık arkadaşlar şurasıdır, görüyorsunuz. ikiye kadar, sıfırdan ikiye kadar artan ve dörtten sonsuza kadar artan olacaktır. Yani sıfır ile iki arasında ve ikiden sonsuza kadar artandır. Doğrudur bu da. Üçüncü ifadede arkadaşlar fx fonksiyonu eksi sonsuzdan ikiye kadar daima azalandır diyor. Şimdi bakın siz eğer bu grafiğe göre bakarsanız bu f türev x olduğu için doğru. F türev x eksi sonsuzdan ikiye kadar kaydı iki bulmuştuk. Azalandır. Ancak burada fx diyor. Fx'in azalanlığı ile ilgili biz bu tabloyu çizdik. Ve eksi sonsuzdan sıfıra kadar artanmış arkadaşlar. Yani bu imkansız, yanlıştır deriz. Dördüncü ifademize bakalım. Fx eksi sonsuzdan sıfıra kadar ve dörtten sonsuza kadar daima artandır. İşte budur arkadaşlar o da. Yani tam olarak burada eksi sonsuzdan sıfıra kadar artan birleşim şu kısım olan dörtten de sonsuza kadar arkadaşlar artandır. Azalan olduğu aralık ise şudur arkadaşlar. Biz de buradan artanlığı istemiş. Yani bu doğrudur. Yalnız üç yanlıştır arkadaşlar. Yani B seçeneği bizim aradığımız seçenektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.